Merhabalar, ben geldim. Bugün sizlerle Selanik tatlısı yapacağız. Malzemelerimi hazırladım ve hemen yapılışına geçiyorum. Kabımın içerisine sıvı yağı, şeker alıyorum. Üzerine yumurtayı ilave ediyorum. Onun da üzerine mısır ununu ilave ediyorum. Daha sonra vanilyaları ekliyorum. Vanilya tercih size kalmış. Ben iki paket kullanıyorum. Hiç kullanmayabilirsiniz. Ya da bir tane, en az bir tane kullanabilirsiniz. Ben vanilyayı biraz fazla sevdiğim için iki paket kullandım. Tercih size kalmış. Öncelikle malzemelerimi şöyle hemen karıştırmaya başlıyorum. Üzerine yavaş yavaş ununu da ilave ediyorum. Unuyla birlikte bir paket kabartma tozunu da ilave ediyorum içerisine. Ve yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumun kıvamı hazır. Şu şekilde size de göstereyim kıvamını. Küçük küçük parçalar alıyorum ve şöyle ceviz büyüklüğünde yuvarlıyorum. Şu şekilde tepsiye diziyorum. Şerbetli tatlı seviyorsanız bunu da çok seversiniz diye düşünüyorum. Yani bunun içerisine e, Hindistan cevizi de koyabilirsiniz hamurun içerisine. Antep fıstığı tozu kullanabilirsiniz hamurunda ama e, yani ben orijinaline yakın olsun diye, orijinali gibi olsun diye daha doğrusu hiçbir şey koymadım. Üzerine susamlı yapabilirsiniz. Hepsini yuvarlayıp tepsime diziyorum.
Tatlılarım hazır. Şimdi fırına gönderiyorum. Piştikten sonra şerbetini de dökeriz. Şerbeti için şekerimi tencereye aldım. Üzerine de sıcak suyu ilave ediyorum. Ve kaynamaya bırakıyorum. Evet, tatlım fırından çıktı. Şerbetim de hazır. Kaynadıktan bir on dakika sonra altını kapattım şerbetin. Hemen tatlım sıcakken şerbeti soğumadan üzerinden döküyorum şöyle gezdirerek. Tatlım şerbetini çekti. Üzerlerinden biraz biraz şu şekilde Antep fıstığı atıyorum. Ve tatlım hazır. Şöyle Antep fıstığıyla da süsledim üzerlerini. En az iki saat kadar dinlendikten sonra servisini yapabilirsiniz.